Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Angela 2 yani Angela'nın, ay şöyle hemen kameramı ters çevireyim beni görmesin çünkü artık korkmaya başladım. Bunun ikisini göstereceğim. 2'de ne yapacağım diyorsunuz diye soracaksınız. Gösterdiniz işte diyeceksiniz. Bekle şunun sesi gitsin. Dur. Dur artık ya. Tam 10. Denerim canım. Bekle şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Beni görmeyecek şu an çünkü kameram öne bakıyor. Hadi beni görebiliyor şu an. Çünkü kamera ışınlıyor. Neyse şimdi daha iyi çekmeye çalışacağım. Seni var ya köpek. Arkadaşlar videoları bizi lütfen. Bekle. Aha, bir şey diyeceğim. Video bu kadar mı olsa? İşte güzel çektim yani. Güzel çektim işte, tam düştüğü an çektim. Allah'ım video lütfen bitsin, korkmaya başladım. İnsan var. Sil sil şunu, sil sil. Sen de kızma bir yürü git ya. Ne yaptım sanki? Al iç şunu. Umarım ölürsün. Gidelim. Konuşuyorum. Poposu ya. <laughs> Neyse ben kapatmayı ikiyi tam da çekemedim ki zaten yemek vakti gelecek. Annem çağıracak şimdi. Part 3. Part 3 değil, part 2'nin yarımını çekmemi istiyorsanız abone olun. Gösterdim, ta insan gibi bir şey var işte. Bismillahirrahmanirrahim, kendi hareket ediyor bu. Neyse bay bay. Bay bay. Beni duyuyor musun? İnsana benzeyen adam. Beni duyuyor musun? Bay bay. Neyse. Hadi bay bay. Esniyor bu çünkü. Bay bay. Videoyu da kapatmak istemiyorum. Ne yapsam acaba? Ben video çekiyor muyum? Heh, çekiyormuş. Neyse bay bay. Aa, 3 dakika olmuş. Neyse bay bay.